Evet canlar dostlar, öncelikle herkese merhaba. Başta da gördüğünüz gibi bu bir guild açıklama videosu. Temel olarak umarım sağlığınız saatiniz yerindedir dedikten sonra konuya geçiş yapacağım kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar, ben bu sezon normalde guild'i açmayı düşünmüyordum. Herkes çok fazla yakın çevremden arkadaşlarım, işte abilerimiz, dostlarımız tekrardan açıp oynayalım dedi. Keza biz de artık yani benim kendi ekibimdeki insanları oyunun belli bir aşamasına, belli bir seviyesine getirdiğim için istediğimiz top 20 guild'den birine girip oynayabiliyorduk. Bu fırsatı da değerlendirdik. Fakat hiçbir zaman kendi guild'in gibi olmuyor. Saçma sapan kuralları oluyor çoğu ZVZ guild'inin. Ve farklı farklı istekleri oluyor. Yok CT'ye dojlamayacaksın, yok şunu yapmayacaksın, yok bunu yapmayacaksın. Bizim bu sezonki misyonumuz birlikte yeni başlamış olsun, eskilerden olsun, çok kolektif güzel bir oyun anlayışı yaratıp güzel bir yardımlaşma ve aile ortamı kurmayı planlıyoruz. Amacımız bu. Bu amaç doğrultusunda toksik gerizekalıları, işte kendini bir bok bildiğini zanneden, oyun hakkında hiçbir bilgisi olmayan, yok ben endgamer'ım, yok şöyleyim, babası benim bu oyunun, kralı benim bu oyunda öyle bir şey yok. Yani oyunda herhangi bir content'te iyi olabilirsin. Tonla content var. Bizim amacımız da zaten düzgün bir aile ortamı oluşturmak, dağılmayacak bir aile ortamı oluşturmak. Belli sebeplerden ötürü guild'imi çok kez açıp kapattım. Yoğun istek üzerine de insanların toplaşıp sohbet edebileceği, her yaştan 7'den 70'e hitap edebileceği, içeride saygı sevginin olduğu bir ortam kurma amacımız var. Bu amaç çok zor bir amaç Türk Guild'i olarak. Keza ben bunu international yapmayı düşünüyorum. Yani zaten konuştuğum ve beraber oynadığım birçok guild'deki insanlar da guild'ime katılım sürecine gelmek, benimle yardımlaşa güzel bir şey yapmak istiyorlar. Bunun için de size böyle bir video çekeyim dedim. Zaten guild Discord'unu aşağıdaki linkten paylaşacağım. Ondan sonra güzel bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, kıymetli dayılarım, kıymetli teyzelerim. Dedikten sonra temel amacımız bu. İnsan olan herkesi bekliyoruz. Drama çıkartacak, aptal aptal davranacak, işte boş adamlarla işimiz yok. Yani alım yaparken de biraz inceleyip sık dokumamız lazım. Kimin ne yaptığı belli değil. Yani nasıl anlatayım ben bunu? Bu guild'in amacı, burası content guild'i arkadaşlar. Yani ileriki aşamalarda ZVZ guild'i de olabilir. Fakat şu anlık böyle bir planım yok. 7/24 contentimizi yapabileceğimiz, insanlarla saygı sevgi çerçevesinde her türlü konuyu tartışabileceğimiz güzel, içeride cahil insanların değil de daha çok Yani kendini geliştirmiş bireylerin bulunacağı bir guild. Yaşla bunun tamamen alakası yok. 14 yaşındaki bir insan 50 yaşındaki insandan daha çok hayatta kendini geliştirmiş olabilir. Benim hayata görüş açım da bu, bakış açım da bu. Zaten temel sebep de bu. Yani guild açmamdaki tamamen sohbet, makara, muhabbet. İşte diğer Türk guildleri gibi member'ı sikme mantığı yok. Member'ı sikme mantığı da guild ismi vermeyeceğim de çoğu Türk guild'i böyle yapıyor. Bizim temel böyle bir gayemiz, böyle bir amacımız yok. Yani temel olarak planlarımız, projelerimiz bu yönde. Herkesi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.